Selamlar herkese. Hançer ben. Stronghold maceramız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Son bölüme geldik. D L C'nin son bölümündeyiz ve kale kuşatması anladığım kadarıyla. Ee, ordumuz hazır ve iki katmandan oluşuyormuş kale. Diyor ki birinci katmanı geçersen destek birlikler gelecek.
We weakened Hoxton's garrison, sure, but at what cost? He had scant men left besides.
Bakalım final olarak kale kuşatmasını beklemezdim. Ve iki tane görev gelmiş zaten. Kapıyı geç diyor, içeriye ulaş diyor. Haydi Very Hard'da bakalım olabilecek mi? Bu mu? <laughs> Ordum bu mu? Çete gibiyiz. Ee, vaktimiz var bence istediğimiz kadar. Ordumuza bakalım. İki tane kalkanlı abimiz var. Birkaç tane okçu. Crossbow'cum bile yok.
What?
Yedi tane maceman. on iki tane bundan.
Aye, sir.
Birkaç tane merdivenci vermiş sağ olsun.
Okay, sir.
Bir de Ram var.
Ram ready, my lord.
Peki. Crossbow'cu <laughs> hiç mi yok? Karşıya bakıyoruz arkadaşlar. Köpekleri var her şeyden önce. Bunları salacaklar. İki köpek gördüm. İki de aşağıda. Dört köpek ve iki girişi var birinci hattın. Oha! Oha! Bir saniye, ne kadar çok sur var. Nasıl alacağız? Şövalyeler, crossbow'cular dalga geçiyor. <laughs> Askerim yok. <laughs> um, nereden girmek daha sağlıklı? Kazancı var arkadaşlar ve işin en üzücü yanı ateş var okçuların yanında. Bu da demek oluyor ki buralarda ateş tuzakları var. Göremediğimiz. Bu sıkıcı bir durum. Aynı şey burası için de geçerli. Yukarısı daha sağlıklı gözüktü bana. Çünkü <laughs> aşağıdan girersem zaten buradaki okçularla kapışmam gerekecek. O yüzden aşağıyı pas geçiyorum. Hiçbir... Aynen, hiç... burada crossbow'cular da var tepede. Alttan saldırmanın hiçbir manası yok gibi. Şuradan sağ üstten saldıracağız buralardan. Koçbaşıyla bunu kırabilirim. Ateş var ama. Buradan kırdık girdik diyelim. Aa, dört crossbow'cu var. Bunlar da mı crossbow'cu? Bunlar sıkabilir mi? Sıkabilir. Burada bunu alamayız ya böyle bir orduyla. Burayı tarayacaklar. Ve buraya ulaşmam gerekiyor arkadaşlar. Buraya ulaşırsam şu, şu yoldan muhtemelen destek birlik gelecek. Ne kadar gelecek bilmiyorum. İlk amacımız o olsun. Ona da ulaşırsak burayı kırdım. Şövalyeler, bir sürü crossbow'cu. Bu ne ya? Kralı öldürmeme gerek var mı yoksa tepeye mi ulaşmam lazım? Arkadaşlar bana asker vermemiş. <laughs> Nasıl almam bekliyor? Şimdi taktik bir, okçularla
Archers ready. Moving off.
köpekleri patlatmak.
We are on our way.
En klasik taktik ve gidip pikemenleri öldürecekler öyle yaparsak.
Ama ben pek alabileceğimizi düşünmüyorum Very Hard'da. Hiçbir strateji gelmiyor aklıma. Yani iki kalkan vermiş, crossbow'cum bile yok. Maceman, Pikeman. Tamam, bitirmeye odaklanmayalım bu ordumuzla. Ben buraya nasıl ulaşıyorum? Bu bayrak da burada ama yani kapının önüne gelmemi bekliyor. Kapıyı kırmamı mı bekliyor? Çünkü üstüne çıkamam. Kapı kapanacak. Geçmemi bekliyor galiba. Peki. Şu, yani. Kaç pikeman'im var? <laughs> on iki tane. Bunlar zaten hiçbir işe yaramayacak, on bir tane. Merdiven ve şeyimiz var. Ram var. Ve ateş var. Okey. Beynimin yüzde doksan sekizini kullanıyorum şu anda. Yani kurtları kırsam, kurtlar bunlara da alsa ki okçu, çok okçu da yok aslında ilk duvarda. Belki şuradan okçuları indirebiliriz uzaktan yaklaşıp yaklaşıp. Anlaşıldı. Tamam, buldum taktiği arkadaşlar ama hızlandırmam gerekebilir oyunu. Çünkü size bu işkenceyi <laughs> çektirmek istemiyorum. Şu köpeği kıralım, göstereceğim. Okçularımı buraya alacağım. Buradan alan tarayacağım. Bunların hepsini tek tek öldüreceğim. Sonra burayı tarayacağım. Bunların hepsini öldürebilirim benim okçularımla. Çünkü bir taktiği var. Bunları da öldürebilirim. Sonra koçbaşıyla burayı kırarız. Burası çok rahat. Tamam, çözdüm. Şunu kıralım. Sonra göstereceğim.
My bow is yours.
Her an. üç, iki, tamam.
Leaving now.
Bize mi sıkıyorlar? Wow. Okey, adamlar niye dışarı çıktı? En azından darbe almadım.
Moving off. We are on our way.
Birazcık.
Leaving now.
No. No. Crossbow'cular gö- görüyor bizi.
Moving off.
Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle alan işaretliyorsunuz.
Instructions.
Bakayım bana vuramayacağına emin olayım.
Leaving now.
Vuruyor.
Moving off. We are on our way. Leaving Now.
Hop.
Moving off. We are on our way.
Hop.
Leaving now.
Okey, daha yaklaşamıyorum. Bunu da indireceğim. Ama onu indirirsem ne yapacak? Onu indirirsem bir ihtimal kapıdan girip içeridekileri öldürebilir. Ki bence öyle yapacak. Kapıdan girip bu merdivenden çıkıp bunların üçünü öldürecekler tahminimce. Bunlar bulaşmazsa tabii savaşa. Tamam, şimdilik hiç kayıp vermedik. Süre sıkıntımız yok. Buralara merdiven dayayamam. O da bir taktik. Merdiveni, merdiveni buraya saklayacağım. Merdiven dayayıp yukarı çıkacağım. Çünkü burada okçu yok arkadaşlar. Bence alırız bunu Very Hard'da. Ee, vakit alacak ama merdiveni buraya koyup surun üstüne çıkarsam destek birlikler gelecek. Destek birlikte dört kişi geliyormuş. Bilmiyorum, mevcut ordum kadar bence insan gelecek. Bence. Hmm, başka ne yapabilirim? Bunları kırmak abartı mı? Bunlar dokunmama gerek yok. Bunlarla kapışmayacağız bile. Onlar orada duracak. Şunlar sıkıntılı. Buraya ulaşma konusunda. Nereye kadar gidiyor bunlar? Okey, bunlarla her türlü kapışacağız. Yarısını alacaklar adamlarımın. Güzelmiş kale. Bu da gitti. Dediğim gibi içgüdülerim kapıdan girip şu üçünü öldürecekler diyor. Daha fazla öldürürlerse ne ala. Tek sıkıntılı şey arkadaşlar, okçularımı
We await orders. Yes?
ateş etmeyi bıraktırtmalıyım. Kırıldığı anda. Yoksa kurtları öldürebiliriz bu oklarla. O yüzden şu anda susuyorum ve odaklanıyorum.
Moving off. We are on our way.
Bir vuruşluk canı kaldı.
Leaving now.
Yes. İdeal.
Moving off.
Haydi kapıya. Yes. Ha, oraya gittiler, o da olur. Devam. Hadi oğlum. Yes. <laughs> Hayır, destek birlik geldi. O kötü oldu ya. Keşke bütün okçuları indirselerdi.
Belki şunları bile zamanlayabilirdim. Sıkıntı yok. Bence avantajımıza oldu. Bir tane okçu var burada. Bu surda bir şey yok. Aa, şimdi izninizle bir save atıyorum ben. Kaçıncı bölüm bu? yetmiş diyelim. yedinci bölümse.
Saving.
Şimdi ne yapabiliriz?
Archers ready. We are on our way. Leaving now. Moving off. We are on our way.
Okey, hasar aldık. Güzel olmadı çünkü bir saniye destek crossbow'cu yolladı. Oh no. Onlar nereden geldi? Destek birlik yolladı.
My bow is yours.
Bunu beklemiyordum.
Arrows away. Can't get there, Lord. Leaving now. Moving off. Instructions. Can't target him, sir.
Taktik bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben onlara vurabiliyorum. O bana vuramıyor. Ama bu biraz
We await orders.
vakit alan bir taktik.
Can't target him, sir.
O yüzden size bunu izletmek istemiyorum açıkçası.
Yes. Notch arrows.
Fakat aynen şimdi oldu. Bu şekilde bütün kaleyi temizleyebilirsiniz. Yavaş yavaş. Fakat çok isabetsiz oluyor.
Archers ready.
Böyle sıktığınız için.
Finding targets.
Fakat gidiyor canları. Yani kafamdaki taktik bu. Böyle yavaş yavaş her şeyi eritmek. Sonra bunları eritmek. Sonra koçbaşıyla buradan girmek. Ama yani bir saati geçecek bu bölüm böyle yaparsam. Ben yapayım arka planda. Bunları ileriye sarayım. Daha stratejik anları sizlere göstereyim. Yani bunu yapmak yerine easy ile de <laughs> bitirebiliriz. Very hard yapmak yerine. Çünkü çok az asker verdi bana. Yani bir iki crossbow'cu verse çok daha hızlı temizleyebilirdim bunları. Okey, burayı editliyorum o zaman. Birazcık hızlandırıyorum.
Evet, devam ediyor arkadaşlar ve destek birlik geliyor onlara. Şuradaki crossbow, evet, şuradaki crossbow'cular teker teker buraya geliyor. Ben öldürdüğümde şeyleri, adamları. Aslında yani lehimize bir şey bu. Ama bir sürü stow var. Gördüğünüz gibi <laughs> beş altı kişiyi daha öldürmem gerekecek orada. Ve hepsi dakikalarca sürüyor. Sonra burayı kurutabileceğiz ve savunması <laughs> bayağı zayıflayacak. Ama onları öldürmeden önce, ki yenileri geldi buraya.
We await orders. Finding targets.
Onları öldürmeden önce girmek istemiyorum. Yani şunu da öldüreceğim hatta. Ona sıkabiliyor muyum?
Yes. Arrows away!
Yok, buna sıkalım. O yüzden buradaki okçular öldü ya, niye destek birlik geliyor vesaire dedim ben. Onlar kalenin içindeki şurada bekleyen crossbow'cularmış. Güzel bir mekanik aslında. Yedek birlik gibi duruyorlar. Önde bir şey olduğu anda öne geliyorlar. Ama bu şekilde indirmek çok daha avantajıma benim. Umarım bunlar da gelmez. Bunlar da gelirse oho bir buçuk saat ok sıkmam gerekiyor. <laughs> Birazcık vakit alacak. Ama en azından kimse ölmedi.
Archers ready!
Halen on iki kişi. Tam kadro sıkıyoruz. Yani bir yarım saate orası bitti gibi. Neyi değişik yapabilirim?
Your lordship.
Bu işkencenin ötesinde. Yok, kalkanın çok bir manası yok şu anda.
I serve thee.
Aman. Yürüdüğüm anda sıkıyorlar. Ve böyle böyle devam edecek arkadaşlar.
Heading there now.
Ben galiba kendime bu işkenceyi yapmamaya karar verdim. Ee, bunu da normal'da oynayıp bitireceğim. Normal'da bile aslında aynı şeyi yapmam gerekebilir. Yani yapabileceğime bayağı inanıyorum Very Hard'da ama dediğim gibi bu taktiği yapmanız gerekiyor. Bunların hepsi ölecek. Yenileri gelecek. Onların hepsini indireceğim. Sonra buradakilere aynı şeyi yapacağım. Menzilin bir milim dışında durup böyle sıkıyorsunuz ya da şöyle alanla sıkabiliyorsunuz.
My bow is yours. Arrows away!
Şöyle. Bu da işte isabet daha da düşüyor. Ama sıkıp vurabiliyorsunuz. Çok uzaktan okçuları öldürmenizi sağlıyor bu taktikler.
Arrows away!
Böylelikle bütün bu sur, suru boşaltabilirim. Sonra koçbaşıyla burayı kırarım. Burası da boşalmış olacak. Maceman'le girdim. Sonra aynı şey. Sonra destek birlikler gelecek falan filan. Ama ne kadar sevsem de bu oyunu saatlerce uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Yoruyor. O yüzden ben normal'dan bir daha başlatacağım bu savaşı gibi. Hatta easy'den başlatacağım ve bitireceğim. Çünkü Very Hard'da bitirebileceğimi biliyorum. Öldü, bir tane daha geliyor. Çok uzun sürecek. Yani zorluk değil, vakit açısından kendimi sıkmak istemiyorum. O yüzden haydi gelin restart yapalım şunu. Ve en azından D L C'nin sonunu görelim. Easy yaparsam ne veriyor?
Çok da bir şey değişmiyormuş izide. Bakayım.
Me lord?
otuz değişiyormuş. İki katı okçu verdi.
Moving off.
Hatta iki katı asker verdi. Yani aynı haltı yiyeceğiz.
We are on our way.
Affedersiniz ama
Leaving now.
biraz daha hızlı olacak.
Moving Can't get there, Lord.
Ee, ben bir gıdım ileri sarıyorum yine.
We are on our way.
Bıraktığım yerde görüşürüz. Ve destek birlikler geldi arkadaşlar. Of, saçma sapan bir birlik geldi.
Quick! March!
Um, bu arada saatlerce beklemedim.
I serve thee. Walk with pride.
Birazcık sabırsız daldım içeri. Ee, ama
Shoulder pikes.
nispeten güzel bir yerdeyiz.
None shall pass.
Deli gibi destek geldi.
Ready, sir.
Deli gibi.
Your orders?
Back fodder.
Aye, sir. How many fit on this thing, eh? Righto.
Ve iki tane koçbaşı yaptı. Ha, verdi easy yaptığımda.
Fall in.
Büyük bir fark.
Your lordship. Run them through.
Tell us what to do.
I serve thee. Pikeman, forward. Shoulder, pikes. Your orders?
Ne kaldı? Halen şey var aslında karşımızda. Epey bir savunma var.
Aye, sir.
Bu kadar da kolay olmayacak.
None shall pass.
Ve buralarda da ateş varmış. Her yeri yaktılar ben girmeye çalışırken.
Righto.
Attention! Quick!
We salute you.
March! Swordsman! Ram ready, my lord.
Attack! We stand ready, your lordship.
Ee, burada bir save ediyorum. Muhtemelen burası da komple yanacak önümüzdeki yer. Komple yakacaklar burayı. Bu oyunu yapanları tanıyorsam, bir gıdım tanıyorsam burası alev dolu arkadaşlar.
I serve thee.
Run them Eat steel!
Through! Shoulder, pike, pike fodder. Your orders?
We'll have it down. Jump to it!
<laughs> Nasıl biliyorum ya? Nereye kadar alev dolu onu merak ediyorum. Load atacağım. Komple alev doldurmuşlar. Evet, çok belliydi. Burada var mı alev?
Head in there now. Righto.
Var. Komple alev doldurmuşlar.
Burada var mı? Yok. Okey. Aşırı barizdi. Aşırı barizdi. Yani bunu Very Hard'da yaparsınız ama yorar. Gerçekten yorar.
Pikes. Aye, sir.
Aa, ne yapacağım ben? Pikeman yollayacağım birazcık. Ateşleri yaksınlar diye.
Righto. Your lordship. Heading there now. I serve thee. Shoulder, pikes. Walk with pride. Your orders? Aye, sir. Righto. Pikeman, forward. Heading there now. Walk with pride. Pikeman, forward. Heading there now. Walk with pride. Pikeman, forward. Heading there now. Walk with pride.
Okey, sanırım büyük bir çoğunluğunu
Your lordship.
yaktık.
How many fit on this thing, eh? I serve thee. Shoulder, pikes. Run them through. Your orders?
Burada kazan var. Ona bulaşmak istemiyorum o yüzden.
Aye, sir.
Buradan vurdurtuyorum.
This'll be easy.
Oh shit.
Righto.
Yeter.
Forward. Heading there. I serve thee. Shoulder, none shall pass. Your orders? Walk with pride. Back fodder. Aye, sir. How many fit on this? Run them through.
Your lordship.
None shall. I serve thee.
Back!
Fodder. Shoulder, pikes. Your orders?
Koçbaşları biraz geride kaldı. Sıkıntı yok.
How many fit on this thing, eh?
Bakalım içe, içeri de yakacaklar. İçeriği de yakacaklar arkadaşlar. Çok bariz.
Saving.
Çünkü buralara ateş koymuş okçuları var. Şuralarda yanacak bence.
Righto. Run them through. Your lordship. Sorry, sir. I serve thee. None shall pass.
<laughs> Aa, nasıl biliyorum? Neyse, yukarı çıktığımız için kazandık. Aa, D L C bitti. Yani Very Hard'da yapılırdı arkadaşlar bu ama çok vakit gerektiriyor okçuları öyle tek tek sıkırtarak. altı saat harcamak istemiyorum sırf bunu Very Hard'da yapacağım diye. O yüzden bitiresim geldi D L C'yi. Bakalım. Acı tatlı karışık bir zafermiş.
We made it in. Just.
The captain himself running his swords and executes war chiefs.
Liderlerini öldürmüşüz. Bizim kaptanımız öldürmüş ama prenses burada da değilmiş.
But the jewel. There were no signs.
Yakınlarda saklanan bazı askerler görmüşler.
Partisans found some soldiers hiding nearby, however, and they were happy to tell us what they knew.
Kurt'un adamları götürmüş. Çok belliydi zaten kurtun çıkacağı.
The jewel had been collected by a company of the Wolf's Men and been taken to one of his estates outside of the mountains.
Saraylarından birine gitmiş, evlerinden.
We now knew the wolf was in our homeland, but this news made our mission seem all the more desperate. We would pause here for a day before venturing deeper into the heart of our enemy.
Okey, daha da düşman bölgesine girmemiz gerekiyormuş. Ve son D L C galiba birkaç aya çıkacak arkadaşlar.
Amazing, sire. Your destructive skills are beyond compare. That's another chapter completed. I am so excited for the finale.
Haha, şahanesiniz efendim. Yok edici yetenekleriniz e, kıyaslanamaz bile gibi bir şey söyledim. Ve son bölümüne birkaç aya devam edeceğiz. O da büyük final olacak gördüğüm kadarıyla. D L C bir dolar mı ne bu arada? Yani indirebilirsiniz. İsterseniz indirmezseniz. Çok pahalı bir şey değildi. Ama ben keyifli buldum. Bunları genel olarak keyifli buldum. Yani zorluk seviyesinde biraz dengesizlik oluyor. Bazen çok kolay, bazen çok zor çıkıyor ama her şeyden vardı. Saldırı, savunma, ekonomi hepsinden biraz katmışlar. Bence keyifli bir D L C'ydi. Sonuncusunu heyecanla bekliyor olacağız arkadaşlar. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakıp kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki D L C'de görüşmek üzere.